Atın aga atın sen yanıp aga tekme sen sen, ya, pojum ne, tekme pojum da, sapo nam sekta. Kusam, kusam, salm, kusam, salm, kusam. Ya stava ya artık ya makyaj, sen manya salmır, sen birindese, kundese sen mesaj yazmır sen vatchaptan, mesaj yazmır sen sen benim ne edersen, hem mesela online olursan şu, ben de bilmem bile seni saymayacağım. Bilin ki, ben sizi saymayacağım. Şu salam, so, bundan da bela kurtardım ben sizden. Sağ olun. <laughs>